Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Hatice. Bugün sizlerle Kenwood Mutfak Şefi'nde pizza hamuru yoğuracağız. Mutfak şefinin nasıl hamur yoğurduğunu merak eden arkadaşlar vardı. Birazcık da olsa onlara cevap olmuş olur diye düşünüyorum. Ve mutfak şefi alacaklara da bir bilgi olur en azından. Kenwood Mutfak Şefi'nin nasıl hamur yoğurduğunu performans olarak görürler diye düşünüyorum. En azından benim aldığım model ve bu seri için. Ben ön hazırlık olarak ılık sütümü, 10 gram mayamı ve 3 yemek kaşığı şekerimi 10 dakika öncesinde haznenin içerisine koydum ve birazcık dinlendirdim. Mayanın aktive olmasını sağladım bu şekilde. Şimdi içerisine sırayla malzemelerimi ekleyeceğim. İçerisine yaklaşık 2-2,5 su bardağı kadar unumu, şöyle bir tutam tuzunu ve 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave edeceğim. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi mutfak şefini çalıştırabiliriz. Bu aşamada mutfak şefinin ne kadar ses çıkardığını görmeniz açısından sesi kapatmayacağım. Makinemi çalıştırıyorum. Bu minimum sesi ve hızı. Şöyle ikinci kademede birazcık daha karışmasını sağlamak için önce ikinci kademede kullanıyorum. Yavaş yavaş kırçıllı bir hamur oluşmaya başladı. Gördüğünüz üzere. Ve hamuru toparlamaya da başladı. Hızını arttırabilirim. Hamuru maksimum 4. hızda kullanıyoruz. Tam olarak saniye tutmadım ama 20-25 saniyede hamuru hemen hemen toparlıyor.
Hamuru bayağı döve döve yoğuruyor aslında. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Hamurun yukarıya sarıp sarmadığını merak eden arkadaşlar vardı. Evet, hamuru kanca yukarıya kadar sarıyor. Ama bu bütün hamur makinelerinde, daha doğrusu bütün mutfak robotlarında hamur yoğururken olan bir durum. Üçüncü seviyedeydi. Dördüncü seviyeye aldım. Birazcık da makine nasıl hareket ediyor onu görün istedim. Aslında birazcık heyecanlı bir makine. Ama merak etmeyin, tezgahın üzerinden düşmüyor. Sanırım bu heyecan hemen hemen bütün mutfak şeflerinde var. Hamuru tekrardan göstereceğim çünkü hamuru yoğurdu. Makinamı kapatıyorum. Ben süreyi bilerek uzun tuttum. Normalde 3,5-4 dakikada hamuru yoğuruyor. Şimdi size hamurun nasıl bir kıvam aldığını göstereceğim. Makinemi açıyorum mandalından tutup da. Kıvam olarak bu şekilde. Gluteni gayet aktive olmuş. Pizza hamuru bilindiği gibi birazcık yılışık bir hamurdur. Kıvamı gayet yerinde. Ben şimdi yaş maya kullandığım için mayalanmaya bırakacağım. Ama gayet de güzel bir hamur olmuş. Gluten gayet aktive olmuş. Gayet başarılı bir hamur olmuş bence. Dediğim gibi yılışık bir hamur olduğu için pizza hamuru elime yapışıyor.
Bu arada kancayı bu şekilde yerinden çıkarıyorum. Burada bir aparatımız var. Bu aparatı takmazsak şuradaki hazneye hamur ya da yaptığımız malzemeler dolabilir ve bu mutfak robotumuza zarar verebilir. Farklı açılardan da gösteriyorum ki demek istediğimi anlayabilirsiniz diye. Bakın hiçbir şekilde burası hamur olmadı. Tabii miktarı fazla tutarsanız şuralara hamur bulaşacaktır. Ama aparata taktıktan sonra şu kısma hiçbir şekilde hamur bulaşmayacaktır. Ben hamurumu bir güzel streçleyeceğim ve dinlenmeye bırakacağım. Katya'mın motoruna sağlık diyorum. Ben mutfak şefime bir isim koydum. Onun adını Katya yaptık. Katya'mın motoruna sağlık. Motoru dert görmesin inşallah. Evet, hamuru bu şekilde güzel bir şekilde yoğuruyor. Ve glutenini de gayet güzel bir şekilde aktive ediyor. Ev ortamında yapabileceğiniz en mükemmel hamuru yapıyor bence. Merak ettiğiniz mutfak şefi ile ilgili başka sorular varsa ya da başka konular varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup gönderilerimi beğenip zil sesini de açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.
Açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak kutu açılım videosunu görebilirsiniz.
Mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.
İyi seyirler.